Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bartu.
Ben Onur.
Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar gerçek hayatta Skibidi Tuvalet ve S Siren Head savaşını izleyeceğiz arkadaşlar.
Savaşını izleyeceğiz.
Bu video artı elli bin like bekliyorum, like like atın. Yorumları Skibidi Tuvalet like atın, abone olun arkadaşlar. Hadi gelin uzatmadan videoya geçelim.
Evet.
Arkadaşlar şimdi başladık.
Şimdi Bartu bak, Skibidi Toilet versus Siren Head.
Evet.
Yani bunlar savaşacak, anladın mı?
Skibidi Top Top Best.
Bunlar birazdan nasıl savaşacak bak izleyeceksin. Sen kimi tutuyorsun?
Ben Siren Head.
Ben de Skibidi Toilet tutuyorum çünkü Skibidi Toilet daha güçlü.
Hayır.
Tamam göreceksin. Aa bak Siren Head geldi, görüyor musun bak. Siren Head geldi bak, bunlar da Siren Head'den kaçıyor.
Evet.
Bak bunlar.
Siren Head bir tane gider gider kafasındaki gider gider şu ne şoförlerini gider çalar. Skibidi tuvalet altını yapar.
Hayır bak şimdi ne olacak. Bak şimdi çocuk tuvaletin içine bakıyor.
Prrr, Skibidi Top Top çıkacak kesin.
Bak şimdi çocuk Skibidi tuvaletin içinden bak, oradan tuvaletten Skibidi tuvalet çıkacak.
Orada. Ay çık.
üç, iki, bir.
Bir prrr, Skibidi Top Top sessiz.
Bak. Ben dedim sana bak, çocuk çocuk da bu arada Afganlara benziyor arkadaşlar.
Evet öğretmenim.
Aha bak Şibi, aha Skibidi tuvalete bir tane yumruk vurdu. Görüyor musun? Bak sifona, sifona bastı ve gidiyor.
Aa bak ben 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 sana dedim Skibidi tuvalet daha güçsüz diye.
Bekle şimdi bak, Skibidi tuvalet bu çocuğa ne yapacak izle bak. Bak şimdi izle.
Bir şey yapamaz.
Bak izle. İzle bir şey yapacak mı göreceksin bak.
Bu şöyle evet.
Bak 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 görüyor musun bak. Bak ne kadar yaklaştı. Şimdi birazdan onu yiyecek.
Yiyemez.
Bak aha kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor bak nasıl kaçtı.
Sen sen bir dolar onunla görür.
Şimdi siren kafa gelip çocuğa yardım edecek. Bak şimdi çocuk dışarıya bir bakıyor.
Ye ye.
Aha dışarıda da siren kafa var. Ne yapacak?
Sen kafa koş koş koş.
Ne yapacak? Nereye kaçacak bu? Hiçbir yere kaçamaz.
Skibidi tuvalet öldürür ya bu.
Oo gözünden lazer çıkardı bak. Çocuğa tuzak kuruyor ama çocuk bütün tuzaklardan kurtuluyor.
Evet. Çocuk çünkü biraz Afgan.
Oha bak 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 nasıl kaçıyor.
Hop kaç kaç. Kaçtı bu.
Kaç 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 kaç. Ah, si ah siren kafa geldi.
Siren geldi. Bir tane bassa ölecek zaten Skibidi tuvalet.
Bak aha buraya saklandı çocuk şimdi.
Yani oradan izleyecek şimdi kavgaları.
Şimdi bak şimdi savaş başlıyor asıl. Asıl savaş şimdi başlıyor.
Evet. Gel hadi. Hmm, ben diyorum ki sen ilk denecek bu.
Bak bak bak. Ben diyorum ki Skibidi tuvalet yenecek.
Hayır daha sana varım.
Tamam bak şimdi izle bak ne oluyor bak.
Ay.
Ah bir dakika çocuk yerde bir odun buldu.
Evet gidecek olduğunu gidecek Skibidi tuvalete atacak kesin.
Bak ne yapacak Skibidi tuvalete arka Aa arkasından Skibidi tuvaletin tam arkasından vuracak ama bence Skibidi tuvalet görecek onu bak. üç, iki, bir. Bak gördü.
Hı.
Gördün mü? Onu gördü ve şimdi onu yiyecek.
Sen yemeyecek, gidecek lazer atacak.
Aa tam yiyecekken of siren kafa geldi.
Hadi git hemen hoparlörünü çal Siren Head.
Siren kafa geldi bak tuttu Skibidi tuvaletin kafasını. Şimdi ne yapacak biliyor musun? Koparacak kafasını.
Uzatacak. Ben sana dedim Siren Head yener diye.
Aa bak kafasını kopardı. Hayır. Bak.
Hadi öldür.
Ama bak o da gözünden lazer çıkartıyor, gördün mü bak.
Evet. Bir şey olmadı.
Kafasından lazer attı siren kafanın. Çocuk ne yapıyor?
Sen kafaya bir şey olmadı.
Çocuk yerde uyuyor. Oo! Skibidi tuvalet ordusu geliyor.
Oh! Bu ne? Oha! G-Man eksik burada.
Evet. Skibidi tuvaletin Titan versiyonu geliyor bak şimdi.
Titan Skibidi Tuvalet. Bak bu da Skibidi Tuvalet.
Ay bence sana G-Man.
Bak şimdi geldi bak. Bak bakalım ne olacak şimdi. Bak burada Skibidi Tuvalet var. Karşısında da bak Skibidi Tuvaletleri çağırdı.
Evet.
Diyor ki siren kafaya saldırın diyor.
Orada bak yerlerde bak bir şeyler var.
Bak Skibidi Tuvaletler geldi geldi. Aa, bunlar da çocuğun arkadaşları. Bak çocuğun arkadaşlarını öldürüyorlar.
Keşke ya. Hmm, sen keşke sen kameraman gelseydi ya.
Bir sürü Skibidi Tuvalet geldi. Aa bak Skibidi Tuvalet hepsini teker teker öldürme.
E, Siren Head.
Siren Bak hepsini öldürmeye çalışıyor.
Tüm hepsini öldürür ya. Siren Head hepsinden daha güçlü.
Bak bakalım öldürebilecek mi? Bir sürü var, bir sürü.
Siren Head en iyisi.
Bak o hepsini öldürdü.
Of ya, keşke sen kameraman gelse değil mi?
Şu an ikisi de gelmeyecek. Bak şimdi izle bak ne olacak.
Evet.
Bak of.
Oo.
Ne oldu öyle? Bu çocuk kaçması lazım.
Evet, her yer alev, alevler geldi.
Aa biri gelecek bence. Aa çocuğun arkadaşı geldi.
Oo, silah filan hepsi var.
Hem de silahla geldi. Bak Skibidi tuvaletler ateş ediyor.
Oo, işte bu Siren Head'ın, bu da Siren Head'e yardım ediyor.
Bak.
Skibidi Tuvalet'in arkadaşlarını çağırıyorsa Siren Head de arkadaşlarını çağırır o zaman.
Bak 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 gördün mü?
Siren Head çok güçlü ya.
Of, Siren Head resmen kung fu yapıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Siren Head dünyanın e, e, ta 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 ta.
Şöyle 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 vuruyor, gördün mü?
Arkadaşlar Siren Arkadaşlar Siren Head boksa katılsa herkesi öldürür arkadaşlar.
Aa bak çocuğun arkadaşı geldi. Bak çocuğun arkadaşı geldi, şimdi beraber kaçacaklar.
Evet kaçın. Arkadaşlar
Oo, Skibidi tuvalete saldırıyorlar.
evet, Skibidi Tuvalet'in hepsini öldürürler.
Gördün mü gerçek hayatta?
Evet. Evet arkadaşlar ya, bunların hepsini tek başına Siren Head ve arkadaşları öldürür arkadaşlar.
Bak bak çocuklar nasıl ateş ediyor Bartu.
Skibidi Tuvaletler çok güçlü arkadaşlar.
Çocuklar nasıl ateş ediyor? Aa bak bütün Skibidi tuvaletler ateş ediyorlar.
Bir G-Man gel. G-Man arkadaşlar tüm herkesi öldürüyor.
Oo evet işte karşısında büyük Skibidi tuvalet.
Evet. Öldürürler.
Aa arkasında Skibidi tuvalet var. Çocuğu öldürecek.
Abi vur.
Çocuğu öldürecek. Aa!
Aa. Aa, silahını alsın.
Çocuğu öldürdü.
Gel. Koş sen vur. Diğeri vurması lazım Onur abi acil.
Olamaz. Çocuğu öldürdü Bartu bak.
On.
Bak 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 Skibidi tuvaletler çocuğu öldürüyor.
Oo. On tane skibidi tuvalet geldi. Orada bin tane.
Ama kurtaramadı baksana, öldü çocuğu.
Evet arkadaşlar.
Çocuk öldü.
Arkadaşlar <laughs> çok çok kötü.
Yazık ya, çocuk öldü bak şimdi Skibidi tuvalet onu yiyecek şimdi.
Evet. Yemiyor. Oradan gidiyoruz tak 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 diye.
Yazık ya bak öldü bu çocuk.
Evet arkadaşlar.
Evet çocuk öldü arkadaşlar. Şimdi diğer bölüme geçtik. Diğer bölümde sadece bu çocuk kaldı. Bakalım bu çocuk hayatta kalabilecek mi?
Kalır bence ya.
Bence kalamaz. Bak. O Siren Head yumruk atıyor, kafa atıyor.
Oo büyük.
Aa!
Aa kafa yedi.
Oo, yedi. Gördün mü?
<laughs> Tabii o kadar dev.
Ben ne dedim sana?
O kadar dev ya.
<laughs> Ben sana ne dedim?
O, o geri çık.
Aa bak Siren Head neye dönüştü? Skibidi tuvalete dönüştü.
Sir.
Siren Skibidi tuvalet.
Hayır, Skibidi tuvalet tren.
Evet Skibidi tuvalet Siren.
Aa, Türkiye'ye geldiler şimdi.
Bak Skibidi tuvalet dünyayı ele geçirdiler şu anda.
Bak dünyayı ele geçirdiler. Bir sürü tuvalet var.
Siren, siren kafa da var.
Hepsini ele geçirdiler. Baksana aha bütün arabaları eziyorlar bak. Bütün arabaları eziyorlar.
O hangi araba?
Oo dünyayı ele geçirdiler, şuna bak.
Uuu evet ya, helikopter falan geliyor.
Şehri bile ele geçirdiler.
Bak helikopterler bence hepsini öldürür ya. Arkadaşlar Onur Umur'a da abone olun.
Bak hiçbirini öldüremezler. Niye biliyor musun? Çünkü Skibidi Tuvalet dünyayı ele geçirdi şu anda.
Evet, çünkü o bir pırrs gibi top top sesler.
Bütün hepsini bak, bütün dünyayı ele geçirdi şu an, gördün mü?
Evet, alevler uçuşuyor.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar tabii de bu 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 kavga gerçek değil arkadaşlar.
Evet bu bir animasyon bu arada. Bak uçakları nasıl yiyor görüyor musun?
Evet. Evet. Çünkü o pırrs gibi top top ses. Herkesi yer.
Şibidi, Şibidi tuvalete göre bunlar çok basit. Bak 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 bak. Of gözünde patladı.
Evet ama T V Man gelse, gelse de herkesten daha güçlü.
Hayır. Oo binayı bile yıktı.
Oha.
Binayı bile yıktı.
Arkadaşlar bence Skibidi Tuvalet güçlü değil ya. En güçlüsü T V Man arkadaşlar dünyanın en güçlüsü.
Aa bak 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 çocuğun etrafını sardılar. Sadece bu çocuk kaldı hayatta. Bu, bu çocuk sence ölecek mi ölmeyecek mi?
Bu da şimdi ölecek, şimdi ölecek.
Bence ölmeyecek bir şey. Şimdi hepsiyle savaşacak bak. Hepsiyle savaşıyor teker teker.
Evet, hepsini, hepsini zor dayanır.
Hepsiyle savaşıyor şu anda.
Zor dayanacak bu bayağı.
Al bakalım sana. Al bakalım bak. Hepsiyle savaşıyor.
Büyük Skibidi Tuvalet gelse tek, tek onun bir parmağıyla bile yener.
Bence aha silahı da gitti. Şimdi tek başına kaldı çocuk. Aa orada küçük siren kafa var.
Evet. Tren kafa.
Ona bak portal açtı.
Evet. Koş.
Portalın içine girmesi lazım.
Oradan Türkiye'ye gelecek galiba.
Yo farklı bir ülkeye gidiyor. Hemen çocuğun o portala koşması lazım. Koşuyor bak koş.
Koş, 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 koş.
Koş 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 hadi kurtul.
Hızlı koş.
Hadi kurtul. Hadi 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 koş koş az kaldı.
Skibidi tuvaletler de girer oraya bence.
Aha gitti. Evet bak diğer dünyaya geldi.
Burası ne?
Burası diğer dünya.
Uzaylıların yaşadığı.
Burası hayır. Aa şehre geldi.
Aa, orada korunabileceği bir yer burası.
E, aa bu ne? Bebek gibi tuvalet, bebek sireni.
Siren kafa. Daha deminki kurtardı.
Bebeğe dönüşmüş siren head.
Orada bak hacker falan diyor.
Aa evet.
Bunu galiba hacker yapıp tüm Skibidi tuvaletleri eline alacak.
Bence bu çocuğu öldürecek bu siren kafa. Oh bak ne dedim ben sana?
Hayır, öldürmez.
Küçük bıçağını çıkardı. Bak tekrardan kapsülün içine girecek ve diğer dünyaya ışınlanacak şimdi.
Evet.
Şimdi diğer dünyaya ışınlanıyor bak.
Her zaman bu çocuk şükür yaşadı ya, kaldı.
Hoppa. Diğer dünyaya ışınlanıyor bak şu anda. Neye dönüştü bir daha?
Bugün hacker'a.
Aa çocuğu bir şeye dönüştürdü. Şey, çocuğu hacker'a dönüştürdü. Evet çocuk hacker oldu.
Şimdi herkesi herkese bağlayacak.
Şimdi büyülü, büyülü güçleri var bak şimdi çocuğun. Çocuğun şimdi büyülü güçleri olacak Bartu.
Evet kesin.
Bak bak görüyor musun? Bir sürü silah getirdi. Bak şöyle şöyle sihir yaparak silahlar getiriyor.
Evet.
Silahlarla ateş ediyor. Keleş getirmiş bir de.
Of keşke ne minigun getirseydi.
Bak bak bütün Skibidi tuvaletleri öldürüyorlar.
Aa bak orada göz çek.
Oha! Çocuk da Skibidi.
Aa öldürdü çocuk.
Evet öldürdü çocuk da Skibidi tuvalete dönüşmüş.
<laughs>
Öldürdü çocuk da Skibidi tuvalet olmuş. Bak bak bak. <laughs> Öldürdü.
Arkadaşlar galiba ben de yakında artık tuvaletin içine girip skibidi tuvalet olacağım. Çok güçlü bunlar.
Bak bu da hacker. Bunun ama bir sürü güçleri var. Evet, videomuz burada bitti.
Sonuna geldi arkadaşlar. Çok güzel bir tane animasyonu gerçek gibiydi arkadaşlar. Bu, bu video artı elli bin like, like atın, like atın. Abone olun, yorumlara. Skibidi tuvalet yazın arkadaşlar. Lara gelin uzatmadan. Diğer videoda görüşürüz. Bye bye.